Burada kentsel dönüşüm yapmak için geldiğimizde bazı gruplar provoke ettiler. Belediye başkanını biraz yuhaladılar. Sonra da yaptırmayız dediler. Epeyce rica ettik, uğraştık. Fakat o protestocu gruplar hakim oldular ve burada bize kentsel dönüşümü yaptırmadılar. Ama burası çok riskli bir yerdi. Bunu da biliyorduk. Tam altı yedi yıl öncesinden bahsediyorum. Bırakıp gitmek zorunda kaldık. Haliyle zorla vatandaş istemezse veyahut da sizi burada protesto ediyorlarsa, karşı çıkıyorlarsa kavga ederek yapacak bir şey yok. Mecburen üzülerek ayrılmak durumunda kaldık. Üstelik de gece yarısına kadar oturdum burada insanları ikna etmek için saatlerce de dil döktüm. Ama depremde mahalle tamamıyla yerle bir oldu. Ve şimdi burada beş bin altı yüz konuta başladık. Şu anda burada tamamının ihalesi yapıldı. Görüldüğü gibi evler yükselmeye devam ediyor. Kıssadan hisse. Keşke mani olunmasaydı. Keşke ideolojik çatışmalara kurban gitmeseydi de bir tek vatandaşımız ve kardeşimizin burnu bile kanamasaydı. Ve o dönemde başlatmış olsaydık bunlar bitmişti. Mis gibi evlerinde oturuyorlardı ve depremde kimse ölmeyecek. Şimdi burada böyle bir acı hatırayla binlerce insanın öldüğü yerde inşaatları yapmaya devam ediyoruz. Ama biraz herhalde bedeli çok ağır oldu bu işin.